Yepyeni bir videoya da hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce video beğenmeyi ve bana yapabileceğiniz en iyi destek olan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünkü oyunumuz parkur ama sen bisiklet üzerindesin. Değişik bir oyun. Bayağı oyuncusu da çok. Diğer hesabımdan oynadığım için bu benim yedek gibi olan hesabımla başlayacağım. Onda bir 100 levele kadar gelmiştim galiba. Sonradan aklıma geldi video çekmek. Şöyle bisiklet ve parkur. Biraz zor. Ama ne kolay ki bu hayatta. Aman konuşurken. Güzel bir parkur bu arada. Diğer karakterin bilgisayara oturum. Aman ne bilgisayara, aklım karıştı. Bisiklete oturmuyormuş gibiydi. Bu oturuyor, iyi. Şöyle zıplamalarımız mevcut. Tamam. Tamam. Dur. Allah. Tamam. Şimdi şey oluyor. Birden zorlaşmıyor. Tamam. Acelem yok. Ama çok güzel bu arada. Eğer parkur benim gibi seviyorsanız gerçekten şahane. Merhaba. Wipeout gibi. Bir yarışma programı vardı kaç sene önce. Benim bak şu anda oynarken fark ettim. Baktaymış benim diğer karakterim. Bazı yerleri hiç geçememiştim. Kim yaptıysa değişik ve çok güzel. Dümdüz parkurlar sıktığı için herkesi. Bisikletim de pembeymiş. Hop. Hii, gaza geldim. Kaç level ki bu? Evet, şomaz uzmanı açtığına göre. Aa, bisikletimin rengi değişti. Wow. Allah! Şöyle. AVM'nin döner kapısı gibi. Dur. Bir yer çok kötüydü ya. Orası var değil mi? Evet.
Benim süremi de mi sayıyor? Benim sürem değildir kız o. Çünkü o öyleyse haksızlık var. Ben gittim su falan aldım kendime susadım diye. Aman. Ay gittim. Sakince. Ay pembe parkur geldi aklıma istemsiz. Çok pembeydi. Aşırı pembeydi. Dur. Şimdi geç. Buradan parkurlarda acele edersen kaybedersin. Hayır. 30'um. Tamam. 99 100 tamam. Bir videoda biter o zaman. Aman. Acelem yok. Tırmanma. Tamam. Yanlış yerden doğru. Neyse bisikletimin rengini beğenmediğim için düştüm. Ya. Aman. Harikayım. Mükemmelim. Tamam. Checkpoint alayım. Tamam. Harikayım. Şuradan. Hop. Tamam. Şöyle. Bir yer var. Neyse. İyi. Hayır. Başa dönemem. Tamam. Ay. Hop.
Geldim. Hop. Ay sonunda. Uuu. Tamam. Sakin ol. Tamam. De var ya, checkpointleri de maşallah çok aralıklı. Ve oyunun amacı gider ama bazen de yersiz uzun oluyor. Kaçış oyunlarında özellikle. Tamam. Oo, 55'te biri var. Ona yetişeyim bari ya. Biraz kendimle yarışmak hoşuma gitmedi. Ay lütfen. Thanks. Dur. Al checkpoint'i. Ya böyle bir tane uzun parkur vardı. Onu kendime ya video çekmeyeceğim de oynamak için de bulamadım. Böyle 800 levellik falan bir şeydi. Hatta 1800 de olabilir. Adam böyle devamını hep getiriyordu kim yapıyorsa yani. Haydi yaptın. Helal be. Şuradan sakin ol. Hop. Tamam. Aman. Hayır hayır hayır. Şimdik. Hayır. Bu arada biraz konuşmuyor olabilirim ama odaklanmam lazım. Bunu derken gittim ya.
Şey gelmesin de başıma. Zıpla. Heh. Sakin ol, sakin dur. Bunların yanması gerekiyordu bence. Bu kadar kolay olmaz. Tamam. Dur! Dur dur dur. Ha. 62. Bana yakın biri vardı. Aa, ya ben görmedim. Herhalde o çıktı ya da ilerledi. Öyle. Bir şey değil mi? Ben bu kadar ilerlemedim. Bunda bir yer vardı, onu kaldırmışlar. Çok zordu böyle. Hareket eden bir platformdu. O yok. Ya zemini hareket ediyordu. Hani video dışı oynadım dedim ya videonun başında. Onu kaldırmışlar. Çok zordu çünkü. Ya da ileridedir daha diyeceğim ama ben bu kadar ilerlemedim sanki. Bir de bisiklet olduğu için hızınızı alıp atlamanız lazım. Bak mesela burası gibi. Sakin. Hop be, oldu. Yürü, yürü, yürü. Tamam. Tamam. Hop. Bana yakın kimse yok mu ya 86'da? Sonlara doğru örünce kötü ya. Bir de yani burada sadece atlaman lazım. Hani bunu da yaparsın. Buradan.
Artık geçebilir miyim rica etsem? Hadi. Şuradan. Tamam. Dikkatli olalım. Aşırı hız öldürür. Tamam. Şimdi ben kaçtayım? 78'deyim. 91 biraz korkutucu gelmeye başladı. Umarım atlayabilir miyim? Mesela böyle. Şimdi dikkatlice dümdüz bisiklet süreceğim. Bu arada klavye sesim geliyorsa ki geliyor büyük ihtimalle. Umarım çok uzakta tutmaya çalışıyorum ama fazla gelmiyordur. Yani elimden geldiğince azaltmaya çalışıyorum. Ya millet nasıl oynuyor ya? Aman. Geçtim. Tamam. Checkpoint'imi alabilir miyim? Hayır. Son 2. Hadi be. Çaprazla atlayıp gideceğiz. Çünkü yol kavisli. Ay gitmiyor bisiklet yani. Mükemmel. Oo, bunlar benim ölmelerim. 98 kere ölmüşüm. Güzel istatistik bu arada. Hiçbir oyunda görmedim ben. Moral bozmak için benim gibilerim. Haydi.
Sakince ve odaklanarak. Mümkün ya. Ay, kapılardan. Tamam. Çok güzel. Ay, 89. Benden başka kimse yok. 90. Uuu. Sen öldürmüyorsun galiba da süründürüyorsun. Atıyorsun. Falan. Ya sonunda öldüm. Kendimi bırakmış da olabilirim. Hop. Geçtim. Tırmanmam mı gerekiyor? Evet. Aman. Hayır. Lütfen. Yine tırmanma. Herhalde orası bitirme yeri gördüm. Aman. Ay, sonda mı öldü? Hayır. 95, son 5. Tamam. Zıpla. Mükemmelim ya. Ve 99. Aa, devamı da geliyor bu arada. Yetişemeyeceğim. Aa, yetiştim. Yani.